Cihaz bildirim formu gönderimi için cihaz bölümünden yeni form diyoruz. Ardından solda açılan kısımdan yetkili mühendisimizi seçiyoruz. Tüketim noktasını giriyoruz. Bilgileri gaz dağıtım firmasından getirdiğimizde adres otomatik olarak gelecektir. Telefon numaralarını giriş yapıyoruz. Eski cihaz bilgisini giriyoruz. Eski cihaz markasını seçiyoruz. Yeni cihazımızı seçiyoruz. Cihaz mahallimizi belirliyoruz. Formumuza kolay ulaşabilmek için etiket verebiliriz. Form gönderimini şu anda yapmayacaksak formumuzu kaydedebiliriz. Mobil imza veya e-imzamızı kullanarak gönderimi gerçekleştirebiliriz.